Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tekrardan SchoolBoy Runaway çekiyoruz. İlk attığım videoya çok beğenmişsiniz. O yüzden aslında çekmeyi planlıyordum ama uzun zamandır çekmemiştim. Nedeni de mod menüyü açmaktı. Açtım. Arkadaşlar, hilesiz bir şekilde sonları yaparak mod menüyü açtım. Şimdi bunları kurcalayacağız. Mod menüdeki şeyleri açtım. No, bak. Gibi bir balıkçı var. Onun evine uçarak gitsek o da uçarak <laughs> gidiyor. Yani çok hızlı gidiyor. Ama ona yetişmenin bir yolu var. Bakın. Dur dur. Lan adam eve koşa koşa gitti. Adam. Ya. Evin içi de çok karanlık, bir şey gözükmüyor ki. Durun, oyunu baştan başlatacağım. Onu her şeyi 10 olarak ayarlayarak çıkıyoruz. Yani bir değişik oldu.
I can't do what I don't like. I want to live freely.
Şöyle. 10 olacak. Bu da 10 olacak. Bu da 10 olacak. Bu da 10 olacak. What? What? Ya ben böyle bir şey yapmayacaktım. <laughs> Neyse. Arkadaşlar, şimdi size bir şey göstereceğim.
Oyunda anne bize tuvaleti silme görevi verdiğinde o tuvalet fırçasını annemizin yüzüne şey yapabilir, aman boş ver.
I need to find a way to sneak out of the house.
Sürebiliyoruz işte, onu göstereceğim. <clears throat> Bu da mod menüde mevcut. Bakın hilesiz bir şekilde açtım ben bunu zaten. NPC'ye geliyoruz. Mom. Şuradan. Pashment Clean Toilet. Tamam.
Well, since the mop apparently broke itself, you'll be cleaning the toilet.
Bakın normalde şöyle temizliyoruz ama ben
What the heck? Are you completely nuts?
bakın <laughs> çaktı bize.
How many times do I have to repeat?
Bu da böyle. Neyse, mod menüdeki bütün eşyaları alıyoruz şimdi. Bu arada mod menü açık olduğu için artık istesem challenge modunda bile oynarım. Yani öyle easy'de oynadığım için kalmış.
I can't do what I don't like. I want to live freely.
Oh, <laughs> evimi şuna bakın. Şöyle. Oho. Bu arada bir şeye de gideceğim. Bizim arkadaşların yanına da gideceğim. Bunlar burada duruyor şu an. Buradan onları bile seçebiliyoruz. Dog'da ne var bu? Neyse. Şu Igor. Bu kız galiba. Igor. Train'i seçtim. Yok, Igor buymuş. Yani Vika. Vika'ya da twerk mü? Dans ediyorlar şu anda. Bir dakika. Uf. <laughs> Bu ne? Neyse.
Hayır. Oha oha. Nereye gittin ya? Adam öyle bir koştu ki. Ya ampul alıp şuraya taksak çok güzel olurdu ya. Şimdi o çatıyı da açalım be. Ya ben çatıya gidebiliyorum normalde de. Hı. Bir dakika, çiviyi almayı unuttuk.
Just score already. Why don't you stop knocking?
Arkadaşlar duyduklarına bakmayın, bir şey yapamıyorlar zaten.
I need to get back to my room quickly. I hope I don't get caught. I hope I don't get caught.
Sakin ol. Uçuyor hala, stres yapıyor. Aç kapıyı.
Well, is it just me or...
Burada şeyi sıktım.
All right.
Where do you think you're going?
Oh no! <gasps> Looks like I made it.
Ya oraya çıkıyorsun da beni yakalayamıyorsun dayı. Arkadaşlar bunlar neden buraya gidiyor biliyor musun?
Ah, you rascal!
Normalde çatıdan kaçışta buraya gelip buraya atlıyorduk. O yüzden diyecektim, adam da atladı. Yok artık sana be adam ya. Şu bu TV izlesin de. Boylarını küçülteyim mi? Şunların boyları. Oh. Lan.
How much longer?
Oh, kaç tane şey attım. Bismillah. Ah! Bu ne?
Just score already!
Şimdi arkadaşlar <laughs> bir dakika ya. Oğlum çok saçma. Yeniden başlatıyorum. Arkadaşlar, yorumlara ne yapmamı istediğinizi söyleyin. Onları yapacağım. Veya ne gibi şeyler var? Sizin yorumlarınızı yapıyorum videosunu çekeceğim.
I can't do what I don't like. I want to live freely.
Just score already! Ah!
Arkadaşlar, anneyi şuraya kilitleyeceğiz şimdi. No clip'i kapatalım, gerek yok. <clears throat> Piller nereye gitti?
Come on, come on. Well, come on!
Pardon, bir de ampul lazım.
Just kick the ball already!
Şimdi no clip'i açacağım. Durun, şunu bir düşüreceğim. Çekilmiyor. Boş ver. Ya Allah'ım, nereye uçtum?
What has happened there?
I need to get back to my room quickly.
O buraya girdiği an kapatacağım.
I hope I haven't forgotten anything.
Well, the pantry door was closed!
Oh, you scoundrel! Where did you go?
Anne keşke buraya alabilsek ya. Ben gidiyorum evden. Uuu, adama bak.
Like that!
Şimdi burada zıplama ve koşma bile var. Bakın normalde böyleyiz ya, buna basınca koşabiliyoruz. Buna basınca da zıplayabiliyoruz. Hop zıp. Ah. Yok, come here falan değil. Dur anne de gelsin ya.
Gotcha!
Nasıl geldin?
Do 20 squats quickly!
Bay bay. Arkadaşlar böyle kendimizi sonsuza kadar görünmez yapabiliyoruz. Ama mod menüyü açtığınızda bu ne kadar işe yarar bilmiyorum. Arkadaşlar bu bölümün de sonuna geldik. Hoşça kalın. Bay bay.